Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öznur. Bu videoda sizlere Mart ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Genel olarak verimli bir ayda okuma açısından benim için. Bahsetmek istediğim ilk kitap Sabahattin Ali'nin Bütün Şiirleri isimli bu kitap. Açıkçası Sabahattin Ali'nin şiirleri zaten şarkıya dönüştürülmüş şiirler bazıları. Yani bana göre Sabahattin Ali yazar. Hani şair olmak çok başka bir şey ya. Şiirleri güzel ama beni roman ve öyküleri kadar etkilemedi. Hele ki öyküleri kadar etkilemedi açıkçası. Ama yine de şiirlerini okumak, vakıf olmak adına güzel bir okumaydı diyebilirim. Ay, çok çok etkilendiğim şiirleri olmadı açıkçası. Bu da Sabahattin Ali'nin aslında yazar kimliğinin ne kadar güçlü olduğunun bir göstergesi bence. Sonrasında Oruç Aruoba'dan Hani isimli bu kitabı okudum. Yine Oruç Aruoba'nın o sözlerin arkasında yatan anlamlara çok derinden değindiği bir kitaptı açıkçası. Kısa bir kitaptı. Kısa olmasına rağmen birçok yazısında çok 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 etkilendiğim yerler oldu. Postitlediğim çok yer oluyor. Dönüp dönüp okuyup aynı duyguları hissetmek adına gerçekten ruha dokunan bir kalemi olduğunu söyleyebilirim Oruç Aruoba'nın. Sonrasında Şükrü Erbaş'tan Kuş Uçar Kanat Ağlar isimli bu kitabı okudum. Muhteşem bir kitaptı gerçekten. Yani yine hüzün içerikli, yine yalnızlık, kayıplarla alakalı bazı kavramları şiirle o kadar güzel anlatıyor ki Şükrü Erbaş, kaleminden etkilenmemek elde değil. Yine çok büyük keyifle okuduğum bir kitap oldu. Sonrasında Murat Uyurkulak'tan Bazuka isimli bu öykü kitabını okudum. İçindeki öyküler birazcık böyle polisiyeye yakın öyküler diyebilirim. Yani dili bana garip geldi. Muhtemelen ilk defa okuduğum içindir. Ben aslında Tol isimli kitabını çok merak ediyordum ama onun öncesinde bu öykü kitabını okuyup kalemine bir vakıf olmak istedim. Ama sanırım Tol'e öncelik vermem gerekiyordu. Sonrasında Kutu Yayınlarından Üflenmemiş Rüzgarlar isimli bu kitabı okudum. Bu kitap bir kutu kitabın Mart ayı seçkisindendi. Gerçekten çok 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 güzel öyküler vardı içinde. Yazar çok genç, yanılmıyorsam 22 yaşında ve öyküleri beni çok çok etkiledi. Yani ben bu kadar genç bir kalemin bu kadar etkileyici yazabilmiş olması bilmiyorum, çok mutlu etti beni ve çok keyifli okudum. Eğer elinizde varsa hiç bekletmeyin derim. Gerçekten çok keyifli okuduğum bir kitaptı.
Sonrasında yine bir kutu kitap, Mart ayı kutusundan çıkan Marilyn Monroe isimli bu kitabı okudum. Nilgün Taylan tarafından yazılmış biyografik bir kitap. Marilyn Monroe'nun hayatını okuyoruz. Çok melankolik, çok aslında göründüğü gibi olmayan hayatını. Ya gerçekten mükemmelmiş gibi görünen hayatların arkası çok daha zıt olabiliyor aslında. Bu kitapla onu anlıyorsunuz. Gerçekten güzel bir biyografiydi. Sonrasında yine benim 2020 okuma hedeflerimde olan Bilge Karasu'dan Ne Kitapsız Ne Kedisiz isimli bu kitabı okudum. Bu kitapta kitap nasıl okunur? Kitaptan nasıl verim alınır? İyi bir okuyucu nasıl olur? Kitabı okumak mı daha iyidir, tüketmek mi daha iyidir? Gibi soruları aleni bir şekilde olmasa da örtük bir şekilde çok güzel cevaplandırmış. Gerçekten yine çok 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 sevdiğim bir kitap oldu. Bu bir deneme kitabı Bilge Karasu'nun. Yine tavsiye ettiğim kitaplardan diyebilirim. Sonrasında Okuyarak Yaşa grubuyla okuduğumuz Sabahattin Ali'den Marko Paşa Yazıları ve Ötekiler isimli bu kitabı okudum. Gerçekten söylendiği gibi Sabahattin Ali'yi tanımak adına çok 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 önemli kitaplardan biri. Bu kitapta Sabahattin Ali'nin yazıları yer alıyor, yazışmaları yer alıyor ve birçok insanla arasındaki ilişkiye daha yakından, kendi kaleminden tanık oluyorsunuz. Yapılan anketlere verdiği cevaplar var, sorulara karşılık olarak verdiği cevaplar var. Çevirilerle alakalı, okumayla alakalı, Türk edebiyatındaki kalemlerden hangilerini beğendiğiyle alakalı gerçekten detay bilgiler var. Çok çok verimli bir okumaydı. Çok keyifle okudum. Yani bir daha okurum bu kitabı. O kadar keyif alarak okuduğum bir kitaptı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu kitabı okumadan önce Hep Genç Kalacağım isimli mektuplardan oluşan kitabı okumak benim için bir avantaj oldu. Çünkü bazı meseleleri o mektuplardan biliyordum. Bu da ekstra güzel bir şey oldu diyebilirim. Sonrasında Nihan Kaya'dan İyi Aile Yoktur isimli bu kitabı okuduk sevgili Bahar Hanım'la birlikte. Çok güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Ben çok keyifle okudum fakat Nihan Kaya'nın bu üçlemesiyle alakalı ayrı bir videoda bahsetmek istiyorum. Bu nedenle bu kitabı çok detaylandırmayacağım. Fakat bu kitapta özellikle iyi ailenin iyi aile yoktur düsturuyla olabileceğini ifade ediyor Nihan Kaya ve aslında aile hayatında yapılan yanlışlardan kendi travmalarımızı çocuklara yansıtmaktan bahsediyor. Söylediğim gibi bu üçlüyle alakalı ayrı bir video düşünüyorum. Orada detaylı olarak bahsetmek istiyorum.
Sonrasında sevgili Şeyda ile okuduğumuz Azra Kohen'den Gör Beni isimli bu kitap. Ya ben bu kitabın bu kadar güzel olduğunu gerçekten düşünmemiştim. Açıkçası beklentimin çok üstünde bir kitaptı. Kitapta Cumhuriyet'in ilk yıllarına gidiyoruz. İki devrin hikayesi diyor üzerinde zaten. Osmanlı ve kurulan Cumhuriyet zamanına gidiyoruz. Ve orada Cumhuriyeti savunan insanlar ile Osmanlı'nın yıkılmasından ötürü öfkeli olan ve bu konuda belli başlı faaliyetlerde bulunmaya çalışan insanları okuyoruz. Kelimeleri dikkatli seçmeye çalışıyorum spoiler vermemek adına. O anlamda iki devrin karşılaştırması olarak güzel bir kitap diyebilirim. Kitapta aşk yoğun olarak işlenmiş. Yani bu dönemin siyasi olaylarının yanında aşk da çok güzel bir şekilde işlenmiş. Sadece tarih kitabı okumuş olmadığınız için okurken sıkılmıyorsunuz. Çünkü bir kurgu var, yani çok güzel bir kurgu var kitapta. Özellikle bazı güçlerin ülkemizle alakalı parçalama politikalarını, ülkemizde iç savaş çıkarmak adına, yani ülkemizin insanları bizi bize düşürmek adına neler yaptıklarını belgelerle birlikte sunmuş. O anlamda da çok verimli bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Yani vermiş olduğu bilgilerin kaynağını yazmış. Siz girip araştırabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Kitapta benim içime sinmeyen tek şey kitabın sonunun sanki biraz aceleye getirilmiş olduğu hissi. Kitabın sonunun daha detaylandırılmasını beklerdim ama bu naçizane bir okuyucu olarak benim kendi fikrim. Gerçekten güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Azra Kohen'i çok uzun bir süredir okumuyorum. Bu nedenle gerçekten iyi geldi. Hem bu kitap çok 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 daha iyiydi. Yani ben FCP'yi okumuştum. Ben o seriyi açıkçası fikir olarak güzel fakat işleyiş olarak çok sıkıntılı bulmuştum. Fakat Gör Beni gerçekten genel olarak güzel. Son olarak da Tolstoy'dan Hacı Murat isimli bu kitabı okuduk yine sevgili Bahar Hanım'la birlikte. Çok güzel bir kitaptı. Bu kitapta Şeyh Şamil zamanına gidiyoruz. Naibi olan Hacı Murat'ın kendisinden kaçıp Ruslara sığınma isteği ve o arada yaşananları okuyoruz. Kitap içinde bulunduğu dönem sebebiyle gerçekten iki tarafında düşüncelerini, davranışlarını ve hamlelerini çok net bir şekilde ifade eden bir kitap. Anlatımını güçlü bulduğum bir kitap açıkçası. Diğer kitaplarına göre Tolstoy'un biraz farklı yazdığı bir kitap. Bu nedenle kimilerinin çok da sevmediği bir kitap açıkçası ama ben keyifle okuduğumu söyleyebilirim. Merakla okudum, acaba ne olacak, bu süreç nasıl sonlanacak diye. Bu nedenle tavsiye ettiğim kitaplardan diyebilirim. Ama Tolstoy'un diğer kitaplarına nazaran biraz farklı bir kitaptı. Yani Hacı Murat biraz daha Doğu kültürüne yakın bir şekilde yazılmış olması, o Hacı Murat'ı tasviri gerçekten çok güçlüydü. Benim Mart ayında okuduğum kitaplar bu şekilde. Kitaplarla alakalı düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, kitaplarla ve hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.